Koç burcu ve Akrep burcu aşk uyumu. yüzde on uyumlu bir çift olma ihtimalleri vardır. Koç burcu ile Akrep burcu aşk ilişkilerinde birbirlerine yaklaşması sakıncalı olan burçlardır. Hem beraberliklerinde hem de evliliklerinde sürekli savaş halinde olurlar. Aşık olsalar bile sürekli birbirinin kalbini kıran, mutsuz, zoraki bir çift olurlar. Başta her şey güzel gibi görünebilir. Fakat ellerinde olmadan ister istemez aşkları nefrete dönüşebilir. Aslında ortada gözle görülen bir sorun ya da olumsuz bir durum olmasa bile içgüdüsel olarak sürekli kavga çıkartacaklardır. Eğer yükselen burçları uyumlu ise bu ilişki için ufak da olsa bir umut olabilir. Koç burcu ve Akrep burcunun aşkta uyum sloganı mutsuzum, mutsuzsun, mutsuzlar olabilir. Boğa burcu ve Akrep burcu aşk uyumu. yüzde altmış uyumlu bir çift olma ihtimalleri vardır. Akrep burcu çok kıskançtır. Kıskançlıklarıyla sizi çıldırtabilir. Fakat bu kıskançlık duygusunun altında derin bir sadakat arayışı vardır. Akrep burcunun aradığı sadık ve güvenilir eş Boğa burcu olabilir. Çünkü Boğa burcu da beraber olacağı kişi veya evleneceği eşte sadakat ve güven veren özellikler arayacak ve eşini sahiplenecektir. Yani bu konuda da ortak noktaları vardır. Akrep burcunun güvenini kazanmak çok zordur. Fakat bir kere onun güvenini kazandınız mı artık kıskançlık bahaneleri aramak yerine sizi mutlu edecek hareket ve tavırlara yönelecektir. Bu ilişkide Boğa burcu kadını da erkeği de uyumlu olacaktır. Akrep burcunun istediği güven duygusunu verecektir. Akrep burcu eğer güveniyorsa bu ilişkiyi cennete çevirir, güvenmiyorsa cehenneme çevirecektir. Boğa burcu ve Akrep burcu aşkta uyum sloganı sen karar ver, cennet mi cehennem mi olabilir. İkizler burcu ve Akrep burcu aşk uyumu. yüzde yirmi uyumlu bir çift olma ihtimalleri vardır. Bu iki burcun beraberliği acı ve ızdırap demektir. İlk başlarda İkizler burcu Akrep burcunun gizemi ve çekiciliğine bayılacaktır. Onu çözmek istedikçe kaybolacaktır. Akrep burcu da aradığı güven duygusunu İkizler burcunda bulamayacaktır. İster istemez birbirlerini kırabilirler.
Bu ilişki üzüntüden başka bir şey vaat etmez. Eğer iş işten geçmişse, yani evlenmişlerse bu mecburi ve gözyaşı dolu bir evlilik olabilir. Yükselen burçlarının uyumuna bakmaları gerekir. Eğer yükselen burçları uyumlu ise bu ilişki ya da evlilik yaşanılabilir ve mutluluk vaat eden bir evlilik olabilir. İkizler Burcu ve Akrep Burcu'nun aşkta uyum sloganı tahammül edemiyorum olabilir. Yengeç Burcu ve Akrep Burcu aşk uyumu. yüzde doksan uyumlu bir çift olma ihtimalleri vardır. Sevdiğini kıskanma konusunda en üst seviyedeki iki burç. Artık birbirlerini eve mi kilitlerler yoksa çip mi takarlar bilemiyorum. Ama ikisi de çok deli sever ve sevdiği kişiye kimsenin yaklaşmasını istemezler. Kıskançlıkları kompleksten kaynaklanan bir durum değildir. Tamamen sevdiğini kaybetme ve yaralanma korkusudur. Onlar baş başayken her şey kusursuz ve mükemmeldir. Eğer kalabalık bir ortamdaysalar o zaman sıkıntılı olurlar. Baş başa kaldıkları sürece çok mutlu olacaklardır. Yengeç Burcu ve Akrep Burcu'nun aşkta uyum sloganı telefonunun şifresini ver olabilir. Aslan Burcu ve Akrep Burcu aşk uyumu. yüzde on uyumlu bir çift olma ihtimalleri vardır. İlk başlarda her şey normal görünse de bu iki burç birbirlerini sürekli yargılayacaktır. İlerleyen zamanlarda hareketleriyle, konuşmalarıyla birbirlerini incitebilirler. Bu beraberlik, güç savaşı, hükmetme yarışı, kıskançlık krizleri, sırlı ve güvensizlik vaat eden bir beraberliktir. Bu beraberliği yaşayan kişiler yükselen burçlarının uyumuna bakmalıdır. Eğer yükselenlere de uyumsuz ise işleri gerçekten çok zordur. Aslan Burcu ve Akrep Burcu'nun aşkta uyum sloganı arkana bakmadan kaç olabilir. Başak Burcu ve Akrep Burcu aşk uyumu. yüzde elli uyumlu bir çift olma ihtimalleri vardır. Başak Burcu, Akrep Burcu'nun gizemli havası ve çekiciliğinden etkilenecektir. Akrep Burcu da Başak Burcu'nun azmi ve bilgeliğine hayran kalacaktır. Akrep Burcu, Başak Burcu'na duygusallığı sevdirebilir. Fakat Başak Burcu'nu kontrolü altına alamaz. Başak Burcu da Akrep Burcu'nun hayatına sihirli değnek ile dokunur gibi her şeyi güzelleştirebilir. Ama Akrep Burcu'nun sahiplenici tavrına tahammül etmekte zorlanabilir.
Dışarıdan bakıldığında zor bir beraberlik gibi görünse de aslında birbirlerinin eksiklerini tamamlayacaklardır. Başak Burcu ve Akrep Burcu aşkta uyum sloganı çok zorsun olabilir. Terazi Burcu ve Akrep Burcu aşk uyumu yüzde otuz uyumlu bir çift olma ihtimalleri vardır. Bu iki burcun beraberliği çok garip olur. Kavuşmak isterken ayrılırlar, ayrılmak isterken kavuşurlar. Ya aşırı ilgi gösterip birbirlerini boğarlar ya da çok ilgisiz, soğuk olurlar. Bunların hepsini aynı gün içinde bile yapabilirler. Yüreklerinde bulunan aşırı sevgiden dolayı aralarındaki dengeyi sağlamakta zorlanabilirler. Ama yine de tutkulu bir aşk yaşarlar. Terazi burcu ve Akrep burcu aşkta uyum sloganı. Ne istediğine karar ver olabilir. Akrep burcu kadını ve Akrep burcu erkeği aşk uyumu. yüzde elli uyumlu bir çift olma ihtimalleri vardır. Akrep burcu kadını da erkeği de aşkta çok tutkuludur. Sadece beraberlikte değil, hayatlarının her alanında tutku olacaktır. Başkası için sıradan gibi görünen basit bir eşyası bile Akrep burcu için çok özeldir. Akrep burçlarının dünyaya bakış açısı biraz farklıdır. Her şeyi, herkesi suçlarlar ama bu durum onların haksızlığa ya da hataya isyanıdır. Eğer bu beraberlikte hata ya da haksızlık yapmazsanız Akrep burcu suçlama ve kuşkucu tavrını kısa sürede olsa bir kenara bırakacaktır ve sadece sevmeye, aşka odaklanacaktır. Akrep burcu kadını da erkeği de birbirini çok iyi tanır. Akrep burcunun zaten insanları kısa sürede çözme özelliği vardır. İlişkilerine gelince en mutlu anları tartışma ve küslükten sonraki barışma sahneleridir. Bu beraberlikte güven varsa mutlulukları daim olacaktır. Güven yoksa azap veren bir ilişki olacaktır. Akrep burcu kadını da erkeği de kendine güvenir. Karşısındaki kişiye güvensizlik duyar. Aslında güvenmek ister. Bu yüzden birbirlerini sürekli denemelere, sınavlara tabi tutarlar. Akrep burcu kadını ve Akrep burcu erkeğinin aşkta uyum sloganı kesin bir şeyler çeviriyor olabilir. Akrep burcu ve Yay burcu aşk uyumu yüzde altmış uyumlu bir çift olma ihtimalleri vardır. Yay burcunun cıvıl cıvıl enerjik hali Akrep burcunun karamsarlıktan kurtulmasına sebep olabilir. Ya da Akrep burcunun karamsar ve kıskanç tavırları Yay burcunun ışıltısını, enerjisini bitirebilir.
Riskli bir beraberlik gibi görünse de ilişkinin akıbetini belirleyecek olan Yay burcunun sabırlı olup olmamasıdır. Akrep burcu Yay burcunu tutku ile sevecektir, kıskanacaktır, sahiplenici tavırlar sergileyecektir. Yay burcu bu durumda boğulabilir, yorulabilir. Yay burcunun Akrep burcuyla mutlu olması için sadece ve sadece Akrep burcuna güven vermesi gerekir. İşte o zaman Akrep burcu erkeği ya da kadını aşk nasıl yaşanırmış gösterecektir. Akrep burcunun da Yay burcuna beraberlikleri içinde özgürmüş gibi hissettirmesi gerekir. Aksi takdirde Yay burcunun kaçma ihtimali vardır. Yay burcu ilişkilerinde özgür olmak değil, özgür olduğunu hissetmek ister. Akrep burcu ve Yay burcunun aşkta uyum sloganı "Nereye bakıyorsun?" olabilir. Akrep burcu ve Oğlak burcu aşk uyumu. yüzde seksen uyumlu bir çift olma ihtimalleri vardır. Bu iki burç da hayatlarında öncelikle maddi güvenceye önem verirler. Maddi konularda başarılı olmak için her ikisi de çok çalışır. Beraber olduklarında ya da evlendiklerinde bu sefer güçlerini birleştirir, daha da çok çalışırlar. İkisi de fuzuli harcamalardan hoşlanmaz. Yapmacık tavır ve kişilerden uzak dururlar. Resmi gibi görünen ama tutkulu bir aşk yaşayacaklardır. Kafa yapıları çok uyumludur. Maddi olarak da zeki planları vardır ve beraber el ele ideallerini elde edebilirler. Sadece aşk değil, iş konusunda da uyumlu olabilirler. Akrep burcu ve Oğlak burcu aşkta uyum sloganı çok iyi fikir olabilir. Akrep burcu ve Kova burcu aşk uyumu. yüzde otuz uyumlu bir çift olma ihtimalleri vardır. Bu iki burcun beraberliği psikolojik sağlıkları açısından zararlı olabilir. Eğer yükselen burçları da uyumlu değilse yol yakınken vazgeçmeleri gerekebilir. Çünkü Kova burcu aradığını Akrep burcunda, Akrep burcu da aradığını Kova burcunda bulamayacaktır. Her ikisi de dik başlıdır. Ele avuca gelmez, dediğim dedik, bildiğim bildik bir tavır sergilerler. Aslında Kova burcu güvenilirdir. Fakat hareketleri, tavırları ve konuşma tarzı Akrep burcuna güven vermeyebilir. Akrep burcu da kıskançlığı had safhada yaşayabilir. Aslında Akrep burcu da çok eğlencelidir. Fakat eğlence anlayışı Kova burcununkinden biraz farklıdır. Sürekli yanlış anlamalar ve bu yanlış anlamaları düzeltmeye çalışmakla geçecek bir beraberlik olabilir. Yükselen burçları uyumlu ise daha sağlıklı bir beraberlikleri olabilir. Akrep burcu ve Kova burcunun aşkta uyum sloganı "Senin yüzünden psikolojim bozuldu" olabilir.
Akrep burcu ve Balık burcu aşk uyumu. yüzde doksan uyumlu bir çift olma ihtimalleri vardır. Akrep burcu fırtınalı bir denizse Balık burcu durgun bir denizdir. Bu iki burcun kavuşumu sayesinde ya durgun ya da fırtınalı bir hayatları olacaktır. İkisi de duygusal, ikisi de sahiplenici, ikisi de sevmeye, sevilmeye açtır. Bu özelliklerinin ortak olması temel ihtiyaçlarının da karşılanacağı anlamına gelir. Aşkı, romantizmi üst düzeyde yaşayabilecekleri gibi tartışmaları da fırtınalı olacaktır. Fakat birbirlerine öyle sarılır, öyle sıkı tutunurlar ki ayrılmamak için her şeyi yaparlar. Akrep burcu ve Balık burcunun aşkta uyum sloganı aşk gibi aşk olabilir.